Manisa'da 2 Aralık'ta halı sahada maç yaparken kalp krizi geçirerek fenalaşan ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden 19 yaşındaki üniversite öğrencisinin son görüntüleri ortaya çıktı. Manisa'nın Yunus Emre ilçesi Güzelyurt Mahallesi'ndeki bir halı sahada 2 Aralık saat 17.20 sıralarında arkadaşlarıyla halı sahada maç oynarken bir anda fenalaşan Manisa Celal Bayar Üniversitesi öğrencisi İbrahim Akyüz halı saha kenarında yere yığıldı. Arkadaşlarının durumu fark etmesi ve haber vermesi üzerine 112 ekipleri halı sahaya gelerek gence ilk müdahaleyi yaptı. Halı sahaya koşarak giren 112 ekiplerinin gence kalp masajı yaptığı anlar kameralara yansıdı. Kalp masajının ardından sedyeyle ambulansa alınan talihsiz genç kaldırıldığı Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Gencin cenazesi bugün hava yoluyla önce Gaziantep'e, ardından memleketi olan Mardin'in Midyat ilçesine gönderildi.